Merhaba arkadaşlar, ben E O K Oyunda'dan Oğuz ve bugün sizlerle birlikte yeni bir oyundayım.
Anne.
Gördüğünüz gibi Unturned oynuyoruz ve yanımda Enis var.
Lan dayı, ben, ben varım. Anne.
Aa! Ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
Çiftliğe gidiyorum ben. Aa, jeneratör buldum lan.
Arkamda. Helal.
Ben buradayım. Aa!
Katana.
Oha! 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 Oh!
Katana buldum, aldım.
Oha! Oha! Ben ne buldum?
Kantin.
Oha! O.
Armor. Oo.
Bunlar çiftlikten hiç çıkmazdı ki. Nasıl çıkıyor oğlum bunlar ya? Nasıl bir şeysiniz oğlum siz?
Aha çanta.
Oğlum bunlar hayatta çıkmaz lan buradan.
Yeşil çanta çıktı bana.
Ben burada hiç bu kadar loot çıktığını görmedim. Aha can.
Vallahi yay. Burada varmış.
Oğlum ben hayatımda hiç böyle bir şey loot görmedim burada ha.
Kanka ben de görmedim.
Oha ya oha.
Polis armor buldum. Ay Kıvılım pardon, ne polisi ya.
Nasıl server gücü on numara on.
Ortada bir şey yok.
Mis be. Easy yani. Bu nedir abicim?
Vallahi bayağı iyi. Ne çıktı sana?
Bana şimdi bir tane M R çıktı.
Ben buradaki jeneratörü alıyorum.
Katana çıktı. Yemek çıktı. Ne çıkmadı ki yani?
Ay valla da şey yokmuş ya. Oldu. Ne var kanki orada?
Sen öldürdün mü diğer zombiyi?
Öldü, ağzımı yüzünü attım onu. <clears throat> Hadi gel gidelim.
Vay canına ya.
Gel, bunun beş şeyi var. Gel gidelim.
Ben burada mermi buldum, onu da alacağım. Belki çıktı.
Okey. Ha ben onu almadım bilerek.
Ya. Sonra Türkiye neden gelsin? Al. Bunlar yüzünden gelsin. Benzine var mı lan onun?
beş. Var dört kaldı.
Tamam hadi gidelim. Şu yandaki şeye git. Ay çiftliğe. Benim susuzluk iyice baş gösterdi.
Benim Suzuki altmış beş ama kantinim var bir tane.
Aferin. Adam. Ben biraz hastayım arkadaşlar. Bu yüzden şey yani bir sesi kötü gelebilir. Ana süreyi başlatmamışım ben.
<laughs> Bir daha başka bir şey ama beş dakika geçti deriz.
Aynen.
La da öldü ha. Tamam.
Zombi geliyor. G G easy. Ben çiftlikçiyim, sen buna bak.
Ben, ben buna bakıyorum abi. Seyif magazini iğrenç bir şey.
Hop hiçbir şey çıkmadı. Gel gel.
Güzel.
Allah Allah.
Ee, biliyorsunuz Unturned'i Oğuzhan çekecekti arkadaşlar.
Kantin buldum ben. Evet ve çektim. Sözümü tuttum.
Ve çekiyor. Aa, tabii ki de.
Pickaxe'e gerek var mı? Tamam alıyorum onu.
Kendime bir şey buldum.
Benim yerim dolacak ya.
Kanka mayın buldum.
Aa, güzel. Aa, burada sivil magazin var.
Ee, arkadaşların hepsi biliyordur ama sen yine de çömel işte yere yapma tuşlarını falan da anlatırsan.
Ha. Arkadaşlar e, şimdi yere yapma tuşu Z. E, biraz eğilme X. Ayağa kalkma tekrar X. <laughs>
Ne hadi edelim.
Bu hiçbir şey çıkmaz. Gel sana bir şeyler vereyim. Bende çok oldu. Al bunu.
Bir dakika sen onları şey yap da ben şu kuyudan su içeyim azıcık. Bir dakika arkadaşlar şu kuyudan boş gözükebilir ama e, su içebiliyorsunuz içinden. Onu hatırlatayım.
Oh, oh, oh.
Lan var ya.
Yeah. Görmeyeyim ha.
Hadi gidelim.
Yavaş yavaş yaklaşayım şimdi.
Yemelik bir şeyimiz olaydı iyiydi, çok güzel.
Bunları al lan. Gerek yok onlar.
Hadi.
Ben yay bulmuştum, onu kullanayım. Yaklaşmam lazım.
Benim okum yok.
Çık lan onu, ben alacağım. Al ıska geçti ya.
Va.
Dürbünüm olsaydı ben görmüştüm zaten. Ay.
Benimki dürbünü çıktı.
Vay ay.
Aa şey.
Değil.
Domuz.
Davut.
Burada var bir tane.
Şurada da var. Ben alayım mı şunu?
Okum varsa al.
İki tane var. G G easy.
<laughs> Adam tek attı gençler, dağılın. Da onu yeme. <clears throat> Ben taş kazdıktan sonra şey yaparız.
Yok, alacağım sadece yanıma. Ben aldım.
Ee, arkadaşlar bu arada şey ilk bölümde büyük ihtimalle lootlama yapacağız. İkinci bölümde de ev girişimine başlarız büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum.
Belki.
Değil mi Oğuzcan?
Belki.
Ama lootlama yapacağız, bayağı loot yapacağız.
Aynen.
Dayı, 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 tamam.
Aynen. Dayı baba.
E bir de <laughs> anlamışsınız zaten Oğuzhan da döndü. Yeni bir bilgisayar alınca döndü tabii.
Aa!
Ee, Oğuzhan bu zombiler neymiş abi böyle olmuş?
Çok güzel soru.
Değil mi?
Evet, çok güzel soru.
Enerji içeceği buldum.
Ana, scrap metalden ben şey yaparım. Ok.
Balı, balı. Ya bunların hepsi bozuk ya. Bu ne abi?
Çubukla scrap metal bulursan söyle.
Çubuk mu? Çubuk bulmuştum ama almadım ki.
Aa, ben zombilerden fena X P kasıyorum ha.
<laughs> Ama bir tane. Dayı, dayı.
Aa! Aa!
Var.
Aa!
Yani bu daha güzel.
Aa!
Ah, ah.
Arkadaşlar biz önceden biraz oynamıştık. O yüzden skinleri biraz gelişmiş olabilir yani. Göstereyim hatta.
Adam arkamda bana vuramadı ya.
Yani biraz gelişmiş olabilir.
Dayı öl. La ölsene. Dayı oğlum.
Abi burası yemek kaynağımız. Yemeğini size verebilirim.
Okunmuş zombi. Dayı okunmuş. Ha, öldü tamam.
Ver alayım onu. Şeye gel. Fire'a.
Al abi. Al.
Ye ye ye.
Oğlum bunlar çok kolay lan zombi. Aa tişört.
Evet torç. Evet bu ne? He, ben çıplak değilim artık senin gibi Oğuzhan'cığım.
Ben de değilim. Allah Allah. Ben de buldum.
Yo ya.
Evet. Gel gel zombi. Gel gel.
Ee, evet. Bu arada arkadaşlar bugün pazartesi aslında biz pazartesi günü video çekiyoruz.
Aha salak.
Aa çabuk buldum Oğuzhan senin için.
Tank.
Board, Sledgehammer.
Enerjim kalmadı. Aha polis arabası. Elif çok işimize yarar. Hem hızlı hem güzel.
Polis arabası mı buldun lan?
Polisin orada var.
Geliyorum. Ha gördüm arkandayım.
Ya polis orada. Hani hani.
Evet adam itfaiyeci.
Benzini de var yüzde dokuz. O benim.
Tamam.
Job var.
Bandaj.
Ah alamadım ya. Aha işte bu be.
Yuhu. Ama canım yetmişti benim.
Kafama bak. Gel.
Evet. Tam bir şeyi şeyi oldum.
Her türlü patlatma. Vazgeçmem.
Zaten arkadaşlar biz biliyorsunuzdur. Ee, bu işte kırmızı gösterge sağlığınız, kahverengi gösterge yemek açlığınız, e, mavi gösterge susuzluğunuz, yeşil gösterge radyasyon, bu sarı gösterge de enerjiniz. E, yüzde on enerjiyle hani zıplayabiliyorsunuz. yüzde on enerjiniz olmadığında zıplayamazsınız. Koşmak için hangi tuşa basıyoruz olsan hemen söylesen de onu.
Ama skilllerinizi fulllediğinizde enerjiniz yokken zıplayabilirsiniz.
Evet bu da var.
Onu da unutmayalım.
Bir şey var. Bolt buldum. Bu işe yarar. Belki kopya yapılmadığı işe yarıyordu. Ee, biz bana oyunu şey bu oyunu öğreten arkadaşım yanımda şu an onunla video çekiyorum. Aa Oğuzhan ışık şey buldum.
Neyse gel şunları boşaltayım ben.
Bana bu oyunu Anthony dedi. İşte Oğuzhan dedi gel dedi Minecraft'tan daha güzel dedim. Ben hep Minecraft oynuyordum. Gel dedi Minecraft'tan güzel dedi. Ölüm ölüm dedi. Çok müthiş oyun dedi. Dedim tamam hadi geliyorum dedim. E, oynamaya başladık. Adamla her gün harıl harıl oynamaya başladık oyunu arkadaşlar. Ee, sonra zaten gerisi geldi.
Enis yüzde yüz polis.
O gazken bulmuş adam.
Fullledim onu. Sen neredesin? Oradasın gördüm. Bana pantolon bul.
Evet benim susuzluğum otuz bir arkadaşlar. O da ayrı bir şey tabi.
Bana şey kıyafet bul.
Niye ben buradayım?
E, gel gel. Al baba. Şuna. Gel.
Neredesin hadi gidiyoruz.
Ne kadar olmuş ya, ben bir bakayım.
Daha çok var. Boşver. Hatta biraz uzatabiliriz belki de. Ben aldım oraya.
Ama kulakları almamışsınız kardeşim.
Tamam onları da sen al. Aa! Yedi, Okum bitti.
Evet.
Ha, ha, ha.
Zaten kulaklarla da biliyorsunuz. Rap falan yapabiliyorsunuz. Ben rap yaptım şu an derken.
Enis bana stick lazım.
Ney?
Stick.
Stick gel vereyim.
Please. Ya yanlış yaptım ya. Enis basma şuna ölürsün.
Al bu.
Bir tane şey verirsen mutlu olurum. Scrap metal ya da çivi.
Ne yok ki.
Aa, o zaman al bu stick'i bu. Gerek yok. Hiç silah buldun mu?
Ben mi? Hayır, şeyden başka bir şey bulamadım. Katanam zaten vardı. Yani var derken aldım bulduğumuz yerde. Ee, şeyim var. Sledgehammer yani bildiğimiz şey. Ondan sonra yayım var. Enerji içeceğim var. Silah bunlar. Evet, enerji içeceği bir silah.
Enis sen şeyin yolunu biliyor musun ya havaalanının? Bu elli basıyormuş lan.
Benim arabam seksen basıyordu lan.
Ee, yok he he ben de James Bond Allah Allah.
Al işte ya. Adam espri yapıyor gençler alın.
Nereye gidiyorduk?
Şunu ez, şunu ez. Ağzını yüzünü al şunu. Al.
Ezmeyeceğim lan.
Ağız burnu.
Hayvanlara saygılıyız. Mesela yanımda oturan gibi.
Yerken yerken sen değilsin ama.
Yanımda oturan gibi mesela. Hayvanlara saygılıyız. Aa!
İşte arkadaşlar bu da böyle bir beygir yavrusu.
Çok komik, çok komik.
Komik tabi lan.
Erol'un yokmuş.
Senin, senin bana yaptığın komik miydi? Evet arkadaşlar. Oğuzhan.
Zombiler hack açmış. Çok hızlı koşuyor.
Siz takmayın Oğuzhan, onlar o bir şey bilmeyen bir dayı.
Git boşalt orayı.
Aa, Saylo şeyişi buldum. Şeyişi buldum Şaylo. Anne, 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 anne.
Aha işte bu pantolon ve Erol. Oradaki lever action benim de söyleyeyim. Oha.
Ölüyordum dayı. Dayı ölüyordum be.
Aha Enis yatak işte bu.
Ha, bir tane daha bulduk mu? Süper.
Enis gel şimdi daha boşaltacağım bazılarını. Şunu bir giyeyim. Suyun kaç? Yüzde kaç?
Benim kırk kırk.
Gel vereyim iki tane. Al şunları.
Abi bunlar bozuldu ama.
Şunu da al.
Enerji içeceğim vardı benim koçum.
Bana ver lan o zaman.
Yiyor ya. Bize yemek lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Bende de var lan aynı var.
Benim vegetable'ım var.
Alan kime?
Sana. Ve F iki F üçe basarak da arka koltuklara falan oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben arkada seyahat edeceğim.
Bunun arka koltuğu var mı? Var. Okey.
Var var. Arkada seyahat edeceğim ben.
Nereye gidiyorduk biz?
Ne bileyim, yol nereye götürürse.
Ben gördüğüm yere gidiyorum.
Gördüğün yere git o zaman.
Şimdi sağa sapacağım buradan. Şöyle çektirmeden gidiyorum.
Ve bugün bugün diyorum.
Selam.
Bir dakika arkadaşlar.
Bence de. <laughs>
Bir saniye.
Serkan çık çık.
Evet, ben Serkan yazdı Serkan.
Aha.
<laughs> Burnunu sokuyorsun.
Ne diyorsun oğlum?
Ya.
Neyse. Ha tamam.
<laughs>
Silah gördüm. Hey hey hey. Uçan tekme attı adam ya.
Uhuhu, ne koydum ben. Evet.
Vah.
Ulan şerefsiz.
Her şeyi ben aldım, her şeyi.
Yo, painkiller'ı ben aldım.
Gel sana bir şey vereceğim. Değil mi? Bende ne var? Al şunu. Şunları da al.
Bana ne veriyor? Dandik dandik silah veriyor.
Şu koltuğu beşe alalım.
Evet arkadaşlar, bu böyle bir dayı işte ya. Dandik silahlar veriyor.
İşte bu berette.
Beni sen bir koru da ben bir...
Ne? Bunun mermisi beş. Evet sir. Keşke yazmayaydın daha iyiydi yani.
Evet, şu şekilde bakalım bir. Tamam, sekiz tane. Oğuzhan'cım neredesin kardeşim? Heh, Durar mı?
Geldim.
Duracağım mı?
Şur şurayı da lootlayalım.
Lan dur!
Şuraya şurayı da lootlayalım, sonra bitirelim istersen videoyu.
Vay var itti vay bak, görüyor musun? Beni niye almıyor?
Sen bindin diye ben geldim.
Nasıl bineyim ben oğlum? Lan gidin arabaya biniyorum ya ben.
İşte sen bindin diye ben devam ettim.
Aa, Süpermen'im ben.
Ee, ben X P kasıyorum.
Pislik.
Çamaşırhane. Biz burada bir tane daha bırakışım var. İstersen gel al. Ya ben niye bunu kullanıyorum?
Bahşat buldum. Bahşat.
Ah!
Annenin babasının adı ne?
<laughs> Çok olmuş. Neyse aklımda.
Bismillah. Ah ah ah.
Nasıl koydum ama?
Yoksa
O level senin al.
hadi var mı? G S C S C.
Ne güzel arabaymış bu.
Ne kadar olmuş ben bir bakayım. O bayağı geçmiş henüz.
Kaç dakika olmuş?
Yani üç dakika sonra başladığımıza göre düşün. on sekiz dakika olmuş.
Evet, on sekiz dakika olmuş. İyi, tamam. O zaman
O zaman bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın.
evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet.
Doğru. Ee, görüşürüz.
Güle güle.